Neye gülüyorsun?
Sana.
Neyi mi?
Kıskandın galiba.
Neyi?
Anneni.
Babamı o küçük kızla paylaşıyorum zaten. Annemi de paylaşıyormuşum gibi hissettim. Yani sonuçta o benim annem. Senin değil.
Çok şanslısın biliyor musun? Ne olursa olsun arkanda olan, sürekli seni düşünen harika bir annem var. Ama asıl niye seviyorum anneni biliyor musun? Senin annen olduğu için. Ve senin anneni kendi öz annem gibi hissettiğim için. Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü seni seviyorum.